Global Finans'ın bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımızda şirketimizin muhasebe direktörü İbrahim Köroğlu var. İbrahim abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz kendinden bahsedebilir misin?
İbrahim Köroğlu ismim. 1977 doğumluyum. 23 yıldır turizmle birlikte muhasebe yapıyoruz.
Inventum Global'de çalışmak nasıl bir duygu abi? Mutlu musun?
Mutluyum. Her seferinde farklı bir sıkıntıyla, heyecanla karşılaşma. Her projenin ayrı problemleri çıkıyor. Değişik bir sektör. Muhasebe genelde tek düzen bir çalışma sistemidir ama burada onu kırdık.
İbrahim Köroğlu'nun bir günü nasıl geçiyor? Neler yapıyor?
Genelde proje olduğu zaman daha hareketli oluyor tabii. Öncesi sonrası hesap kapatmaları. Projeci arkadaşların bitmek tükenmek bilmez istekleriyle birlikte her seferinde yeni bir challenge yaşıyoruz. <laughs> Arkadaşlar sağ olsunlar. Bizi sıkıntıdan, tek düzeden çıkarıyorlar.
Muhasebe direktörü olmasan ne olmak isterdin?
Ne olmak isterdik? Çiftçi olurum herhalde. Hayvanlarla uğraşmakla burayla yani aynı gibi zaten.
Yine uğraşıyoruz diyebilirsin aslında.
<laughs> Yakın bir sektör.
Şirket içerisinde en iyi anlaştığın kişi kim?
Arkadaşların hepsiyle aynı mesafedeyiz. Çok iyi anlaştım diye söyleyemem. Onlar benimle çok anlaşamazlar genelde. Ama ben herkesle aynı mesafedeyim.
Bir idolün var mı?
İdolüm kim olabilir burada? Oğuz olur. Herkes Oğuz'u takdir ediyor. Benim idolüm de Oğuz.
İş arkadaşlarının arasında seni en çok zorlayan kişi kim?
Senin aklına kim geliyor?
Çok net biri var aklımda.
Herkesin aklına gelen kişi. <laughs> İsim vermeyin.
Motive olmak için hangi şarkıyı dinlersin İbrahim abi?
Benim Cem Karaca şarkılarını severim eskilerden. Resimdeki gözyaşlar.
Belki hayattan, geçmişteki günlerden.
Sevdiğin bir film, dizi veya karakter var mı?
Yok.
Muhasebe direktörüne sorulacak bir soru. İlk kazandığın parayla ne aldın abi?
O zaman gençken içiyordum, alkoldür.
Wedding mi MICE mı?
İkisi de aslında.
Gece mi gündüz mü?
Gündüz.
Android mi iOS mu?
Android.
Futbol mu basketbol mu?
Futbol.
Siyah mı beyaz mı?
Siyah.
Kavun mu karpuz mu?
Karpuz.
Çay mı kahve mi?
Kahve.
Spor mu klasik mi?
Klasik.
Deniz mi havuz mu?
Deniz.
Çek mi senet mi?
Çek.
Prim mi avans mı?
Avans. Mustafa, bu işler için artık yaşlandın. Sen Kaş'a balık tutmaya git. Bizim sesimizi almıyor, oradaki tıkırtıyı alıyor diyorsun yani. Oğlum bizi yiyorsunuz gibi oldu.
Evet, vallahi öyle oluyor gerçekten.
Farkındayım, bizi yiyorsunuz gibi. Sen odaklanamama sıkıntın var senin.
Soracağım şimdi, dur.
Ben kendi kendime yapayım istiyorsan.
Beksin diye bekliyorum. Konuş.
Oraya hiç girme oğlum. O sigortalıların dört biri. <laughs> Ne alakası var? Onunla onun ne alakası var? <laughs>